Sözümüz buraya geldi. Ahdi vefa. Cenab-ı Hak ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'inde? Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttekullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Ey kullarım, ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru konuşun. Ahdinize sadakat gösterin. Ahdi vefa diyoruz yani. Doğru konuşmak. Verdiği söze durmak. Ahdi vefa. Söz verdiysen de duracaksın. İşte mevzumuz ahdi vefadan ki devam ediyor. Bir hakikat, bir kıssayı anlatayım sizlere. Osmanlı Devleti'nin o muazzam bir zamanında 22 milyon kilometre kare toprağa sahip. Bugün o topraklar üzerinde 64 tane küçüklü büyüklü devlet vardır. Büyüklerini çıkarırsa 45 tane devlet vardır. Büyük devlet. Böyle bir toprağa sahip. Bugün o devletler o zaman onun vilayetiydi. Bugün hani bazı insanlar kafa tutuyor Türkiye'ye. 100 sene evvel onlar vilayettiler. Osmanlı Devleti o zaman şöyle bir kararname çıkarıyor. Medresetül Kuzay'ı kim birincilikle bitirirse Haremeyn-i Şerifeyne vali tayin edilecek. Kadı tayin edilecek. Hakim tayin edecek. Oranın ne işi ondan sorulacak. Tabii dinine, imanına sahip olanlar, peygambere aşık olanlar ne yapıyorlar? Derslerine çalışıyorlar, dua ediyorlar. Ah şunu bir bitirelim, birinci olalım, oraya biz gidelim. Bunların içerisinde bir genç delikanlı var ki Allah aşığı, peygamber aşığı. O gece gündüz hem dua ediyor hem ders çalışıyor. Bir gün şöyle bir vaatta bulunuyor. Ahd ediyor. Dualar arası. Ey Allah'ım, eğer ben bu medreseti Kuzay'ı birincilikle bitirir de Haremeyn-i Şerifeyne görevim çıkar da bu görev için yola çıktığım zaman bana kim elini ilk açarsa, benden bir şey isterse kesemdeki paranın en büyüğünü ona vereceğim. Kesemdeki paranın en büyüğü ona verilecek.
Netice itibariyle bu genç delikanlı hakikaten Medresetül Kuza'yı birincilikle bitiriyor. Ve görevi Haremeyn-i Şerifeyn, Hicaz valisi olarak gidiyor. Hicaz kadisi olarak gidiyor. Şimdi vali olmak için ne yapıyorlar? Hukuk fakültesini bitirmek icap ediyor. Veyahut da siyasal bilgiler fakültesini bitirmesi veyahut da iktisadi ve idari işler fakültesini bitirecek. Ondan sonra imtihanlara katılacak, görev yapacak. Ondan sonra da vali olacak, kaymakam olacak, vali olacak. O zaman öyle değil tabii. Yola giderken girmiş yola, sevinç içerisinde gidiyor. Vali tayin edilmiş, Haremeyn-i Şerifeyn, Resulullah'a gidiyor, Allah'a gidiyor, Allah'ın mekanlarına gidiyor, kutsal topraklara vali. Buna büyük bir şeref olur mu bir Müslüman için? Şam'a gelmiş, gitmiş mescide namazını kılmış. Mescidin kapısından çıkarken bir kişi şeyen lillah demiş ona. Allah için bana bir şey ver. O da hemen elini cebine atmış, kesesini çıkarmış, keseyi çıkarmış. Kesenin içinden küçük para. Bize bir şey istediği zaman büyük para verir miyiz? 10 lira, 5 lira verir miyiz? 1 lira varken, 50 kuruş varken niye 10 lirayı verelim? Veyahut da niye 50 lirayı, 100 lirayı, 200 lirayı verelim? <laughs> O da aynısını yapmış. O ahdetti, vefasını unutmuş. Tam keseden o küçük parayı alıp altın, o zaman altın kullanıyor, çıkarırken Allah'a vermiş olduğu söz aklına geldi. Hani sen kesendeki en büyük parayı verecektin. Hemen onu koyuyor yerine ve en büyük para o zaman beşi birlik. Beşi birlik altın ona veriyor. Yola devam ediyor. Nereye gidiyor? Medine-i Münevvere'ye ulaşıyor. Gece demiyor, gündüz demiyor, çol demiyor, bayır demiyor, toz demiyor, duman demiyor. Sevinç içerisine gidiyor. Medine-i Münevvere'ye akşama doğru gidince hemen istirahatgahına çekiliyor. Yüklerini yıkıyor, kıvırını zivirini derken mescide koşuyor. Abdestini alıyor mescide. Akşam namazını kılma. Hem Peygamberimizi selamlama. Tam Mescid-i Nebevi'nin içine gitmiş, Peygamberimiz yaklaştığı zaman bir de ne görsün? Bir adam orada uzanmış yatıyor. Uzanmış yatıyor.
Bu peygamber aşığı olan yeni hakimin, kadının ne derseniz deyin, canı sıkılır, sinirlenir, kızar kendi kendine ya. Burası yatmak yeri midir? Burada böyle hürmetsizlik yeri midir ya? Ne yapayım şimdi şuna diyor. Kendine geliyor. Böyle gidiyor yanına, ayağıyla ayağına böyle itme yapıyor yani uyandırıyor onu. Adam uyanınca bakıyor bu adama, bu kadıya. Peygamberimizi bu da gösteriyor. Yani demek istiyor ne? Buraya Allah'ın kainatın efendisi peygamberimiz yatıyor. Hürmetkar ol demek istiyor onu. Konuşmuyor, bir şey demiyor ama işaretle gösteriyor tabii. Geçiyor, peygamberimizi selam diyor, ediyor. Ezan okunuyor, akşam namazını kılıyor. Yatsıya kadar Mescid-i Nebevi'de ibadat-ı taat ediyor. Yatsı namazı da cemaatten kıldıktan sonra istirahatgahına dönüyor. Orada da biraz zikirden sonra taze bir abdest alıyor. Abdesti yatacak ya. Abdestini yattıktan sonra yatıyor tabii. Aldıktan sonra yatıyor tabii. Şimdi bakın. Hadiseye bakınız. Dikkat ediniz. Hemen uyuyor tabii. Uykuya dalıyor. Bir de ne görsün? Şimdi rüya alemine geçtik. Rüyasında birisi geliyor buna. Diyor ki senin hakkında şikayet vardır. İfade vermek için gel benimle beraber diyor. Adam şaşırıyor ya Allah Allah. Hemen tabii itiraz yok. Ben valiyim, kaymakam gibi bir şey yok tabii. Bu rüya tabii. Hemen onunla beraber gidiyor, bir kapıyı çalıyor. Giriyor içeri, bir de ne görsün ya, bir kalabalık yer, bir kalabalık yer ki kum atsan yere düşmez. Peygamberimiz başta oturuyor. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hulefai Raşid'in yanında. Şaşırıyor. Adam şaşırıyor tabii, nereye geldik? Peygambere yaklaştığı zaman, yaklaşırken oradan bir adam ayakta kalkıyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, beni rahatsız eden, benim huzurumu kaldıran bu şahıstır. Ben bundan şikayetçiyim. Bu kadı şaşırıyor. Ona bakıyor. Adam hiç yoruğu yok. Tanımıyor. Resulullah Efendimiz bu kadıya diyor ki sen bunu niye rahatsız ediyorsun? Niye huzursuz ediyorsun? O da diyor ki ya Resulallah, ben bu şahsı tanımıyorum. Bilmiyorum. Bilmeyerek belki bir suç işledim, bir hata işledim. Suçum nedir? Özür dilerim.
Bu sefer Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adama diyor ki, hayrola, ne yapmış sana? Niye, nerede huzursuz etmiş seni? O da diyor ki ya Resulallah, ben senin yanında yatıyordum. Bu adam geldi benim ayaklarımı itti, beni uyandırdı. Ben rahatsız oldum bundan. Bu sefer Resulullah dönüyor buna. Nerede rahatsız ettiğini öğrendin mi diyor ona. O da ne dersin? Ya Resulallah, ben onu sizin yanınızda, türbenizin yanında böyle bir şekilde yattığını görünce size hürmetsizlik, saygısızlık yapıyor diye ben darlandım, sıkıldım ve onu uyardım da onun için ayağını ittim, yani böyle uyandırdım onu. Yoksa ben bir manfaat için veya ona bir kinim, bir garazım için yapmadım böyle ya Resulallah. Ben çok özür dilerim. Ben bu işleri sizin için yaptım. Bu sefer Resulullah Efendimiz ona diyor ki o adama, bak diyor, bu kendi için yapmamış, bana hürmeten yapmış. Gel sizi ben barıştırayım. Sen hakkını helal et ona. İş güzellikle sona ersin. Olmaz mı diyor. O adam da diyor olur tabii. Öyleyse diyor sarılın birbirlerinize helal et bakayım. O adam hakkını helal ediyor. Sarmaş dolaş oluyorlar birbirlerinden. Tam birbirlerine ayrılacakları zaman adam rüyadan uyanıyor. Tam da ezan-ı Muhammedi okunuyor. Sabah ezanı başlamış. <clears throat> Adam hemen yatağından fırlayıp abdestini alıyor. Hemen camiye koşuyor tabii. Acaba o adam orada mı ya? Ben ne büyük halt ettim ya. Daha göreve başlamadan, daha bir gün olmadan Resulullah'a şikayet olduk ya. Böyle büyük dert olur mu? Böyle büyük elem olur mu? Kendisine bir alçaklık gördü bunu. Bir sıkıntı yaptı bundan. Hemen Mescid-i Nebevi'de koşuyor. Onu bakacaklar. Kimdir, neyin nesidir diye helallik alacak onu. Girmiş Mescid-i Nebevi'nin içerisine böyle öteye beri bakacağım. Bakmış ki adam yine aynı yerde bir adam yatıyor. Git bakmış ki o. Hemen onu görür görmez böyle dizlerinin üzerine çökmüş, sürüne sürüne gitmiş, ayaklarını öpmüş. Ayağını, iki ayağını öpünce adam uyanmış. Kalkmış ayağa. Ya ne yapıyorsun, beni niye rahatsız ediyorsun demiş ona. Bu sefer o adam ne der biliyor musun? <coughs> Ya ben dün akşam senin ayağını ittim, rahatsız ettim. Onun için senden helallik istiyorum. Hakkını bana helal ede. Onun için dün teptim, bugün öptüm. O adam diyor ki ya sen ne biçim adamsın ya? Az evvel 5 dakika, 10, yarım saat evvel Resulullah'ın huzurunda biz sarmaş dolaş olup da helallaşmadık mı?
Oo, adam şaşırıyor. Rüyamdan haberi var. Rüyamdaki adam buymuş belki beni şikayet eden. Bu sefer hemen adam elini cebine atıyor. O beşi birlik bir beşi birlik çıkarıyor. Ha buna bir bak bakayım diyor. Adama eline veriyor onu. Bak diyor. Sen ahdına vefa ettin. Sözünde durdun. Ne demiştin? Cebimdeki en büyük parayı vereceğim. Verdin. Sözünü yerine getirdiğin için ben de sana Resulullah'ı gösterdim. Bu mükafat olarak Resulullah'ı sana gösterdim. Dedi, adam kayboldu. Meğer Hızır'mış. Eyvah! Sen istediğin kadar ara. Hızır gitti. Geriye ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Onun için gördüğümüzü bu kim, bu neyin nesi demeyelim. Hızır'ın kim olduğunu, kimin nasıl Allah kulu olduğunu tanımadığımız insanlara asla kinli, alçak bir bakışta bakmayalım. Bunlara dikkat edelim. Hızır olur da sonra pişmanlık da para etmez.